Merhaba, bugün turizmdeyiz. Yanımızda Öykü Bey var. Öykü Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
İsmimden de anlaşılacağı gibi adım Öykü İşlekler, bin dokuz yüz yetmiş yedi Yalova doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Yalova'da yaptım. Daha sonra Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler bölümünü bitirdim. iki bin yirmi iki bin iki yılında askerliğimi bitirip iş hayatına atıldım.
Burada tam olarak hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Burada e, günlük turlar dediğim turların içinde günlük özel e, ve grup paylaşımlı olarak tekne turları, jip safari turları, paraşüt turu, dalış turu, e, bunun yanında sea kayak e, ve Likya yürüyüş yolu turları olmak üzere genel olarak ana amiral gemimiz dediğimiz kısım bu. Ama tabii bunun yanında e, konaklama hizmetleri ve e, transfer hizmetlerinde de yardımcı oluyoruz. Bu turların içinde e, misafirlerimiz geldiği zaman A'dan Z'ye ilk önce e, tabii günümüz e, pandemi koşullarında bu pandemi e, koşullarına uygun olarak ağırlamayı istiyoruz. E, tekne turlarımız e, Kekova bölgemizde daha çok. E, burada e, hem tarih içinde hem medeniyet içinde olan turlar. E, yani sadece burada koylar görmüyorsunuz. Orada Likya, Roma ve Bizans'a dair bir sürü e, geçmiş bir tarih var. Bunları inceleme fırsatınız oluyor. Tekne turlarımız e, bütün gün sürüyor. Sabah e, dokuz buçuktan akşam beşe kadar sürüyor. Rehberli, e, bol yemeli, içmeli, eğlenceli ve e, tarihi kültürün en üst seviyesine çıkartarak bütün konuları ve bölgeyi anlatıyoruz.
Sizin turlarınız aile turları, eğlence turları, dinlenme turları gibi farklı farklı kategorilere ayrılıyor.
Kesinlikle.
Bunlardan da söz edelim mi?
Tabii ki mesela daha çok doğa severler için Jeep Safari turu dediğimiz ama hani böyle ormanların içinde falan hani böyle paldır küldür demeyelim de daha soft, işte gizli kenti, saklı kenti, Patara plajını, kum tepelerini ve Kaputaş plajını tanıyabileceğimiz daha soft Jeep Safari turlarımız vardır. E, sezon başında, yazıda, yazın ortasında olmuyor. Çok sıcaktan dolayı e, sezon başı ve sonlarına doğru Likya yürüyüş turlarımız oluyor. E, ve kanyonlarda kanyonik dediğimiz e, kanyon turlarımızla e, sea kayak denilen e, grup ve bireysel olarak e, kayakla yapılan e, eğlence turlarımız ve aktivitelerimiz de mevcut.
Peki bu turların içeriğinden de bahsedelim mi? Bu turlara kaç kişi katılabiliyor? Yılın hangi zamanlarında bu turlara çıkılabiliyor?
Tabii ki. Şimdi tekne turları yılın her zamanı çıkılabiliyor. Hani her zaman yüzmek zorunda değilsiniz ama her zaman oradaki Genel yapıyı görebiliyorsunuz, tarihi medeniyetleri görebiliyorsunuz. Jip safari turları genelde Mayıs ayının ortasından, yani sıcakların başlamasıyla biraz başlar. Eylül sonu hatta Ekim'in ortasına kadar gider. Sea kayak turlarında yine havanın çok soğuk olduğu zamanlar gelen misafirlerimiz üşüdüğü için pek olmuyor. O da Mayıs ortası gibi daha başlıyor ama bu sene daha erken başladı havaların iyi gitmesiyle birlikte. O da sezon sonuna Kasım'a kadar sürüyor. Dalış turlarımız zaten hani siz de biliyorsunuz ki Kaş dalışın Türkiye'deki merkezi, dünyada sayılı. otuz altıya yakın dalış noktamız var burada. Geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında Türkiye Dalış Şampiyonası ve Avrupa, Dünya pardon Avrupa değil Dünya Dalış Şampiyonası burada yapıldı. Dalış turizminin en iyi olmasının nedeni deniz seviye, denizin sıcaklığı. Kaş'ta deniz seviyesi en üst seviyedekiyle yüz yirmi metreye daldıklarını düşünürseniz alt seviyelerdeki sıcaklık da ona yakın oluyor. Bu yüzden Kaş dalış severlerin en gözde noktası haline geldi. Bunun dışında da dediğim gibi tüm turlarımızda en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Siz aslında kısaca bahsettiniz ama ben yine de sormak istiyorum. Neden Kaş'ı tercih ettiniz?
Gönlünde bir aslan yatar. Benim de gönlümde hep Kaş vardı. Aslen Yalovalıyım. Biraz çocukluğumun Yalova'sını da hatırlatıyor bana. Ama hani o samimiyeti, o enerjisi, insanların buradaki birbirleriyle ilişkileri e, ve hani yaptığınız işten en yüksek zevk alabileceğiniz, hani ticaretinizin yanında işiniz size bir oyun gibi geliyor burada. Bir oyunun parçası gibi oluyorsunuz. Diğer bölgelerde daha çok burada hani şey oluyor, böyle daha ticari düşünüldüğü için biz burada hem eğlenceli hem aile gibi şirketimiz içinde çalışarak bu işi devam ettiriyoruz.